Missgibiden bamya konservesi tarifi. Yıkayıp temizlediğiniz bamyaların uç kısımlarını keskin bir bıçak yardımıyla temizleyin. E, çok derine kaçırırsanız eğer bamyanız e, salyalanır. O yüzden e, derine kaçırtmamaya çalışın. E, o işlemi yaptıktan sonra küp küp doğranmış domatesleri bir tencerenin içine alın ve kaynamaya bırakın. Tuz ilave edin. Ardından e, bamyalarınızı ekleyin, temizlenmiş bamyaları ve karıştırın. E, bamyaların rengi değişene kadar pişirmeniz gerekiyor. Bu aşamada arzu ederseniz limon sıkabilirsiniz. E, ben limonu yemek pişirirken e, sıkmayı tercih ediyorum. Ama e, tamamen size kalmış. E, tencerenin kapağını kapatıp bir süre e, rengi değişene kadar pişiriyoruz. Pişirdikten sonra e, deterjan izi kalmayacak şekilde iyice temizlenmiş, iyice yıkanmış konserve kavanozlarımızın içerisine e, bamya konservemizi dolduruyoruz. Ağzına kadar doldurun. E, hiç boşluk kalmamalı e, ve domatesin suyuyla tamamen o boşlukları kapatmalısınız. İlk defa kullanacağınız bir kapakla sıkıca kapatın ve ters yüz edin. E, ardından karanlık bir yerde soğuduktan sonra dilediğiniz kadar saklayabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.